Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ülker, Tukaş, Türk Traktör, Akfen, Yenilenebilir Enerji, Alarko ve Vesbe'yi değerlendireceğiz. Şimdi Ülker'e baktığımızda direnç seviyesi 159.5, destek ise 148.10 seviyesi. Desteğin altında bir kapanış var arkadaşlar. Şu an fiyatın 146.90 seviyelerinde bir kapanış yaptı Ülker ve 50 günlük hareketli ortalamanın altında bir kapanış. 50 günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi ise 152.60 seviyeleri. Eğer fiyat 152.60 seviyelerin altında kalmaya devam ederse aşağı düşen trend devam eder ve aşağıdaki destek bölgemiz olan 134.10 seviyesine kadar geri çekilebilir arkadaşlar Ülker. Ülker'den sonra Tukaş'a bakalım. Tukaş'a baktığımızda direnç bölgesi 9.75, destek 6.93, 50 günlük hareketli ortalamanın altında düşen trend devam ediyor. Ne zamandan beri? 12 Ağustos'tan beri düşen trend devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalama direnç seviyesi 8.19, fiyat 8.19 seviyesinin altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder ve aşağı yönlü geri çekilmeler devam eder. Burada takip edeceğimiz destek seviyesi ise 6.93 seviyesi olacaktır arkadaşlar Tukaş'ta. Tukaş'tan sonra Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör'e baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi 1071 seviyesi, destek 659. Baktığımızda Türk Traktör 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapattıktan sonra yükseliş trendine devam etmek istiyor. Tam 50 günlük hareketli ortalamanın destek seviyesinde eğer fiyat 118.30 seviyelerin üzerinde tutmaya devam ederse yükseliş trendine devam eder arkadaşlar. Türk Traktör ama altında kapatırsa bu sefer aşağıdaki destek bölgesi olan 659 seviyesine kadar geri çekilebilir. Türk Traktör'den sonra Akfen Yenilenebilir Enerji'ye bakalım. Akfen Yenilenebilir Enerji'ye baktığımızda arkadaşlar direnç 259 pardon 29.54 seviyesi, destek 21.36 seviyesi ve 50 günlük hareketli ortalama kırıldıktan sonra üzerinde tutunamamış ve aşağı yönlü tekrardan kırılmış. Şu an düşüş trendine tekrardan girmiş bulunmakta ve direnç seviyesi 22.11 seviyesi. Akfen Yenilenebilir Enerji 22.11 seviyelerin altında kaldığı sürece aşağı yönlü düşüş trendi devam edecektir arkadaşlar. Burada takip edeceğimiz destek seviyesi ise 21.36 seviyesi olacaktır Akfen'de. Akfen'den sonra Alarko'ya bakalım. Alarko'ya baktığımızda direnç bölgesi 96.50, destek 92.90, 50 günlük hareketli ortalamanın altına düşüş trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi ise 97.87 seviyeleri arkadaşlar. Şimdi 97.87 seviyesi kırılmadıkça Alarko'da da düşen trend devam eder. Burada takip edeceğimiz destek seviyesi ise 92.90 seviyesi olacaktır Alarko'da.
Alarko'dan sonra Vesbe'ye bakalım. Şimdi Vestel Beyaz Eşya'ya baktığımızda direnç bölgesi 18.55, kısa vadede destek 17.22'ymiş ama 17.22'nin altına bir kapanış var, 17.10. Pazartesi günkü açılışta eğer 17.22'nin üzerine atamazsa arkadaşlar, o aşağıdaki takip edeceğimiz destek seviyesi 16.03 olacaktır. 50 günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi ise 18.10. Zaten 18.10 kırılmadıkça Vestel Beyaz Eşya'da düşen trend devam edecektir arkadaşlar. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.